Ürün biraz hasar almış. Eğer bu birazsa halimize şükretmek istiyorum ben, çünkü şuna bakın, yarısı yok resmen. Yarısını ezmişler. Peki ya bunun nedeni nedir? Neden bu kargo yamuk geldi? Maalesef ki satın alma işlemi yapılırken bu ürün takipsiz kargo olarak seçildi ve takipsiz kargo olarak seçildiği için ürün hem darbe almış şekilde geldi, hem 2 ayda elime ulaştı, hem de kapıya bırakılıp gitti. Yani dairenin resmen kapısına bırakıldı. Dairenin en dış kapısı. Komşular bunu bomba sandı. Bir de paket siyah olduğu için, griye benzer bir şey olduğu için biraz tehlikeli duruyordu. Duruyormuş daha doğrusu. Yani eğer üzerindeki yazıları okusalarmış herhangi bir sıkıntı olmayacaklarını anlayabilirlermiş. Neyse, şimdi gelelim ürüne. Ben 42 numarasını sipariş ettim. Zaten size de Avrupa tarzında yazıyor. 42, 43, 44, 45, 46 numaraya kadar modeller mevcut. Siyah ve beyaz renginin arkadaşlar. Bendeki de beyaz değil, pardon, gri. Gri renginin. Bendeki model gri model. Sizler de göreceksiniz zaten birazdan. Hemen şurasını göstermek istiyorum. Burada 42 numara olduğunu ve diğer özelliklerinden bahsedilmiş arkadaşlar. Fakat Çince yazıyor. Neyse. Bir de şundan bahsedeyim. Banggood her alışverişinde nedense sticker gönderiyor. Ta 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 tam. Şuna bak abi, paramparça olmuş kutu. Neyse. Ürün bu şekilde görmüş olduğunuz gibi bir ne denirdi buna ya? Yağlı kağıt mı? Gri rengi benim hoşuma gittiği için gri rengini tercih ettim arkadaşlar. Sizlere de şöyle göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi tasarımı gayet güzel olan bir ayakkabı ve yanında da şöyle akıllı yapan bir aparatı var. Onu takınca ürün akıllı olacak. Evet. Tabanını hemen şöyle göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi. Taban şu anda çok yumuşak duruyor arkadaşlar. Cidden çok yumuşak duruyor. Yani yürüyüş ve koşu için gayet uygun bir ayakkabı duruyor ve bu ayakkabıda da aslında pek bağcığın etkisi yok. Çünkü şu ön kısım lastikli arkadaşlar ve genellikle burasıyla burası tutuyor ayağınızı. Fakat büyük gelme durumunda da bağcıklarını rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Ürünün arkasında şöyle parlak bir Mi Home'un logosu var görmüş olduğunuz gibi ve burası gayet sert bir yapıya sahip. Ve ayrıca dikkat ettiniz mi bilmiyorum fakat bu topuk kısmı bu şekilde geliyor ve daha sonra ardından düz devam ediyor ve bu da topuğumuzu tam oturmasını sağlıyor. Ben denedim bunu. Kargo maalesef açıldığı için benden daha önce. Denedim ve ayakkabı ayağıma tam oturdu. Yani bu topuk kısmı olsun, uzunluğu olsun, genişliği olsun benim çok hoşuma gitti. Ve ayakkabı hem hafif hem de çok fazla hava alıyor. Şu görmüş olduğunuz delikler var ya, bakınız. Şu görmüş olduğunuz delikler o kadar fazla hava almasını sağlıyor ki ayağınızda 1 gram koku kalmasını engelliyor diyebilirim ki ben de çok denemedim bunu. Videonun ilerleyen kısımlarında bu videoyu çektikten sonraki görüşlerimi ve ürünün rahatlığından, kokusundan ve diğer şeylerinden bahsedeceğim ve o yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Şimdi dediğim gibi ürünün yanında şöyle bir paket içerisinde adım sayar özelliğini ve diğer özellikleri ayakkabıya sağlayan aparat var. Hemen şöyle kesip çıkartalım. Birazdan ayakkabıya nasıl takıldığını da göstereceğim. Xiaomi biliyorsunuz neredeyse her ürünün sonuna Mi getiriyor. Bu üründe de Huami yapılmış. Görmüş olduğunuz gibi Huami yazılı bir akıllı aparat ve ayakkabımıza da bunu takabileceğimiz gizli bir bölme var. Ayakkabının alt kısmındaki tabanlığı kaldırdığımız zaman ki bu da gayet kalın ve yumuşak bir tabanlık. Ayakkabının iç kısmında parlak bir yer var görmüş olduğunuz gibi. O parlak bir yerin içinde şu anda ayağımızı rahatsız etmemesi için şöyle bir silikonlar. Silikon değil, köpüğe benzer bir şey var. Ve bu aparat da tam oraya uyacak şekilde yapılmış. Şöyle tekrardan göstereyim ayakkabının içine.
Görmüş olduğunuz gibi şöyle plastik bir yer var. Şimdi o ürünü oraya yerleştiriyorum ve çok basit tık etti oturdu. Tekrardan göstereyim. Tutup çekme kısmı aşağı kısma kalacak ve rahatlıkla bunu buradan tutup çıkartabileceğiz arkadaşlar. Hemen şöyle geri takıyorum. Her şeyi yapan bu aparat zaten. Adını da sayıyor, kalori de sayıyor, ne kadar yol gittiğinizi de sayıyor. Tabii ki de bunu kullanabilmeniz için telefondan Xiaomi'nin uygulamasını indirip bağlamanız gerek ve bu şekilde gerekli ayarları sağlayıp gerekli ayarları yapıp kullanmanız gerek. Bu ayakkabıyı deneyimlemeden daha fazla üzerine yorum yapmak istemiyorum. Çünkü ürün hakkında bilgim yok ve rahatlık, koku ve diğer konularına herhangi bir tecrübem olmadığından yorum yapmıyorum şu anda. Hemen şunu şöyle geri takalım. Evet, bir sürü ürünü kullanacağım ve ürünü kullandıktan sonra size ürünün nasıl olduğunu ve parayı vermeye değer mi, kalitesi nasıl, kokusu nasıl, diğer şeyleri nasıl, hepsinden bahsedeceğim arkadaşlar. Hadi bir süre sonraki kısma geçelim. Artık ne kadar süre sonra videoyu çekeceğimi de bilmiyorum. Videoyu biraz üşengeçlikten dolayı bu videoyu 15 gün sonra çekiyorum. Ve ayakkabılarda görmüş olduğunuz şekilde bir süre, bir süre kullandım. Dışarı çıktım, gezdim, okula gidip geldim ve şimdi sizlere hem deneyimlerimi hem de ayakkabının bu parayı gerçekten hak edip hak etmediğini güzelce bir tartışacağız. Öncelikle şunu belirteyim, ayakkabı çok rahat. Hava alma konusundan çok rahat, taban olarak çok rahat, sıkma konusundan çok rahat ki ben bu ayakkabıyı giydikten sonra diğer Adidas, Nike ayakkabılarımı giydiğim zaman biraz garip geldi. Neden garip geldi? Şimdi bunun bilek kısmı lastikli ya. Giydiğimiz zaman bileğimizi hafiften sıkıyor ve bu da biraz güven hissi ve biraz böyle iyi bir his bırakıyor ama başka bir ayakkabıyı giydiğiniz zaman direkt bilekten kavramadığı için, sıkmadığı için çok fazla ayağınızdan çıkacakmış gibi bir hissiyat veriyor. Fakat buna alıştığınız zaman diğerlerinin bir garip geldiğini açıkça belirtebilirim. Şu anda kontrol ettiğimde arkadaşlar fiyatı 59 dolar, yani tam 60 dolara denk geliyor ve bu 60 dolar da 212 liraya denk geliyor. Fakat Banggood'da her üründe olduğu gibi bunda da iletişime geçtim ve indirim kodu istedim arkadaşlar ve tam %20'lik bir indirim kodu verdiler bize. Bu %20'lik indirim kodu ile birlikte ürün 48 dolara düşüyor ve bu da 169 lira, yani 170 liraya tekabül ediyor. Kıyasladığımız zaman da Nike'ın ucuz modellerine, Adidas'ın ucuz modellerine denk gelen bir fiyatı var. Fakat ürünün kalitesi ve performansı ve akıllı olması da yanında artısı oluyor arkadaşlar. Ürünün tek bir kötü noktası var, uygulaması. Uygulamasının da aslında pek bir kötü noktası yok. Fakat hemen şöyle göstereyim size. Hangi ayakkabı? Sağ ayakkabı. Bu arada bilgisayar kirlenmesin diye A4 kağıdı koydum üstüne. <laughs> Yakında sistem incelemeleri gelecek. Ayakkabının içine bunu taktığımızı belirtmiştim. Bakayım kokuyor mu lan? Oh, gram koku yok, muhteşem. Yalnız şaka yapmıyorum, cidden koku yok arkadaşlar. Bu çipin içerisinde bir pil var. Çıkartmak için şu ipi güçlü olarak çekmeniz gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi şöyle bir pil çıkıyor arkadaşlar içinden. Bu da onun koruyucusu, su geçirmemesini ve hasar almamasını sağlayan bir koruyucu var arkadaşlar. Şimdi bakın, pilini takıp çıkarttığım zaman şurada bir ışık yanıp sönüyor. Görünüyor mu? Heh, göründü. Ürünü telefona bağlamaya çalışırken bunun elinizde olması gerek. Ben ayakkabıyı giydim, dışarı çıktım. Eşleştirmeye çalışıyorum. Ulan bir de Okula yetişmem gerek. Eşleştirmeye çalışıyorum, eşleşmiyor. Yok diyor sallayın, yok diyor pili bitmiş olabilir, yok diyor şu anda offline olabilir, sallayın kendine gelsin. Pilini değiştirin, tak çıkar yapın, ters düz çevirin falan bir şeyler söylüyordu bana. Daha sonra ben bunu bağlayamadım. Bir gün boyunca denedim ve rahat böyle 1,5-2 saat uğraştım ve bağlayamadım. Ondan sonra arkadaşlar bu ayakkabıyı aldıktan sonra Xiaomi aldım. Xiaomi Mi 6 aldım ve buna da aynı şey uygulamasını yükledim. Neydi bunun uygulaması? Mi Fit uygulamasını yükledim arkadaşlar ve bunda da biraz uğraşma sonucu, yarım saat uğraşma sonucu, eve geldikten sonra uğraşma sonucu başardım. Ürünü salladım, salladım, salladım. Daha sonra buradan eşleştirmeye başlattım ve sallayınca bir şeyler buldu. Daha sonra ışık yanıyor mu dedi. Yanıyorsa sallayın dedi. Salladım, bir anda eşleşti arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. Mesela burada kaç adım, bugün kaç adım attığımı gösteriyor ki Bluetooth'u açmam gerek. Bugün arkadaşlar 849 adım atmışım. Hemen göstereyim. Görünüyor mu? Evet. Bu da ekmek almaya giderken oldu. Sabah yoksa hiç dışarı çıkmadım. 44 kalori yakmışım. Mesela 5 gram yağ yakmışım. Bunun ne kadar olduğunu gösteriyor. Ne kadar adım attığımı, ne kadar benzin tasarruf ettiğimi gösteriyor mesela. Okutayım size de. Görmüş olduğunuz gibi. Ardından yavaş yürüyüşü ne kadar yaptığımı, bugün kaç dakika yürüdüğümü, kaç metre yürüdüğümü, kaç adım attığımı falan hepsini gösteriyor. Görmüş olduğunuz gibi onun altında son 30 gün içerisindeki etkinlikleri gösteriyor ve son 30 günde günlük ortalama 2605 ve günlük ortalama 2.2 kilometre yürümüşüm ve tasarruf edilen toplam yakıt 1.39 litre diyor. Bu da 7 liraya falan denk geliyor, 8 liraya falan denk geliyor büyük ihtimalle ve toplam yakılan yağ da 103 gram diyor. Yani bayağı bir veri sunuyor bize görmüş olduğunuz gibi. Hemen altına da geçmişe tıkladığımız zaman bugün veyahut da hangi günler adım attığımızı görebiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle değiştirdiğim zaman mesela 8. ayın 5'inde 8000 adım atmışım. Görmüş olduğunuz gibi böyle adımlar değil, gününe göre değiştirilebiliyor. Bir gün sonra bu kadar adım atmışım, birkaç gün sonra böyle adım atmışım. Gayet detaylı bir şekilde uygulaması var fakat dediğim gibi uygulamayı bağlamak biraz zor. Şuna bağlanmak biraz zor. Biraz zamanınızı alacak fakat bağladığınız zaman gayet güzel bir performans verdiğini söyleyebilirim ürün arkadaşlar. Ürün kesinlikle tavsiyemdir. Tam bir fiyat performans ürünü. Türkiye'dekilere kesinlikle para vermeyin. Çünkü Türkiye'de adam getiriyor bunu %100 karla satıyor. Adam 170 liraya aldı ayakkabıyı. Geliyor satıyor sana 250 liraya ki 300 liraya satanları da gördüm. O yüzden ben gibi kanallar var ve size nasıl alışveriş yapılacağını ve doğru kişiden nasıl alışveriş yapılacağını göstermeye çalışıyoruz ki bu da sizin yararınıza oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi üründen çok memnun kaldım ki kullanmaya devam ediyorum halen daha. Görmüş olduğunuz gibi tabanları biraz siyahlamış. Ha bir de şundan bahsedeyim. Ürünün temizliği nasıl arkadaşlar? Yerine koyduk ama. Şimdi bu ürünün silinmiş hali. Bu biraz pisti. Böyle altı gibi pisti. Bilgisayarın üstüne koyuyorum fakat şurada bir kağıt var görmüş olduğunuz gibi. Şu kısım çok kirleniyor arkadaşlar. Şu içeri kısımlara toz geliyor fakat ıslak mendile böyle çat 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 sürtüyorsunuz. Direkt tertemiz oluyor orası. Onun dışında da ben bu ayakkabıyı yağmurda girdim. Yağmurda giydim ve salağın teki maalesef biliyorsunuz Türkiye'de her yer çukur. Her yer böyle abidik gubidik. O yüzden her yerde su var. Adam geldi yağmur yağarken sudan bir geçti. Benim her tarafım komple su oldu. Ama ayakkabıya baktığım zaman ayakkabı da ıslanmasına rağmen herhangi bir kir kalmadı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ayakkabı Çok fazla kir göstermiyor. Tabii siz bununla çamura girerseniz beter olur. Ta çorabınıza kadar pislenir. Fakat ayakkabı çok fazla kir göstermiyor arkadaşlar. Fakat tabii ki temizliğini düzenli olarak yapmanız gerek. Ve tabii ben ayakkabıya bu kadar para veriyorsam bunun temizliğini de yaparım. İçerisindeki akıllı çipe de bağlanır. Ne kadar adım attığımı da öğrenirim. Ürün bu şekilde arkadaşlar. Ben gayet memnun kaldım. Eğer alacaksanız %20 indirim koduyla açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Oğlum bu nasıl bitiriş oldu? Yanlış yerde el kaldırdım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Tamam, şimdi oldu.